Arkadaşlar hepinize merhaba. Genze'nin yeni bölümünü çekiyoruz. Ve halamın evindeyim. İyi seyirler hemen.
Aa Mine günaydın.
Bakın arkadaşlar, yanımda ben varım.
Günaydın anneciğim. Nasılsın canım benim?
Evet.
İyiyim anneciğim.
Feyza lütfen bozma.
Seni gördüm daha iyi oldum. Ben de kahvaltımı hazırlayayım. Aa ben hazırladım. Geç otur şöyle. Nasıl yani? En son ben 7 yaşındayken falan hazırlamıştım.
Pardon arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Eline sağlık. Ne demek canım benim?
Oo Mine sen kalktın mı?
Evet baba.
Beleşe gidiyorum, kaç para istiyorsun?
Sağ ol, bugün evdeyim.
Olsun, al bakayım al.
Baba bu çok.
Lazım olur kızım, lazım olur. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Anne. Efendim canım benim. Bir şey mi oldu? Ya. Bu kadar sıcak bakışlara pek alışık değilim. Neyse anneciğim, benim sınavım var, ders çalışmam lazım, tabakları kaldır.
Dur dur ver sen bana canım, ben hallederim, merak etme. Sen de bu arada ders çalışacakmışsın zaten. Çay kahve ne istersen söyle bana, olur mu, getiririm sana.
Anne sen iyi misin?
Çok iyiyim çok. Dur bir dakika. Alo Hürdane. Aa öyle mi?
Hürdane yenge mi? Hayır ya, başladık yine.
Hürdaneciğim bir dakika. Bir şey mi oldu?
Anne tam sınav haftamda yine akrabalar mı geliyor?
Evet ama sen istersen odandan çıkmazsın. Ben evde yok derim, tamam mı?
Gerçekten mi?
Tabii. Hatta dur söyleyeyim gelmesinler. Alo Hürdaneciğim, siz en iyisi haftaya.
Tamam tamam anne. Benim yüzümden gelmemezlik yapmasınlar.
Peki madem. Hadi sen çık da güzel güzel dersini çalış.
Peki.
Hürdaneciğim gelebilirsiniz.
Az önce ne yaşadım ben? Annem bana biraz fazla mı iyi davrandı? Yoksa ben mi yanlış anladım? Ayrıca babamın bana durduk yere 400 lira vermesi.
<clears throat> Affedersiniz.
Her neyse Mine, sorgulama.
Arkadaşlar bu arada yanımda ben de varım.
Tamam. Şimdi sınavlara çalışma zamanı.
Evet Feyza. Hadi bakalım.
Gerçekten çok zor olacak.
Ve yine telefon çalıyor arkadaşlar.
Fitnat öğretmen mi? Nasıl yani? Gerçekten yandım galiba. Hey, tamam seni alacağım ama lütfen ses çıkarma, tamam mı? Gel. Sessiz ol. Fitnat hocam merhaba.
Mineciğim merhaba. Nasılsın canım benim? İnşallah iyisindir.
İyiyim hocam, sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Annem babanlar nasıl? Onlar da iyiler mi?
İyiler evet hocam, teşekkürler.
Efekan nasıl? O da iyi mi?
Efekan mı? Hocam bir şey mi oldu?
Aa, evet, bir duyuru yapacaktım.
Eyvah.
Sınavlar iptal.
Ne? <laughs> Nasıl yani?
Evet canım, bu dönem sınav yapmaktan vazgeçtim. Şimdi sana sözlü yapacağım.
Sözlü mü? Hocam lütfen yapmayın, ben daha tam çalışamadım ki.
Ona zorundayım. Hazırsan şimdi soruyorum.
Gerçekten yandım.
Peki hocam. 2 artı 2 kaç eder? Nasıl yani? Cevaplamak için 3 saat süren var. 2 artı 2 mi? Tamam, eğer çok zor geldiyse şöyle yapalım. 1 artı 1 kaç eder? Hocam kamera şakası falan mı bu? 2. Aferin çalışkan başarılı öğrencim benim. 100, 100, 100, 100. Bütün derslerden 100 aldın. Ne? Annene selam söyle mutlaka, tamam mı? Bu gerçekten yaşandı mı yoksa şu anda rüyada falan mıyım? Allah'ım lütfen bu bir rüyaysa beni uzun bir süre uyandırma.
Hoş geldiniz.
Hayır, sanırım şimdi gerçekten uyanma zamanı. Bir kere de mutlu kalayım.
Mineciğim, biz geldik. Efekan seninle oynamak istiyormuş.
Mine abla ne haber?
Yandık yandık. Gel Efekancığım. Gerçekten harika.
Pardon, affedersiniz.
Okuyabileceğim kitap önerin var mı Mine abla?
Kitap mı?
Hı hı. Okumayı sökmek üzereyim. Bol bol kitap okumak istiyorum.
Sen mi kitap okumak? <laughs> Öyle mi?
Evet. Biraz ciddi olur musun? Beni küçük düşürüyorsun.
Kusura bakma. Bu nasıl?
Arkadaşlar affedersiniz.
Efekan?
Şşş! Sessizlik lütfen. Başımı şişirme.
Yatakta zıplamayacak mısın?
Yatakta zıplamak mı?
Ortalıkta koşturmak? Papçı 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 diye bağırmak? Şşş! Tamam, bugün her şey çok normal. Daha doğrusu anormal. Yani arkadaşlar aslında olması gereken bu ama şu ana kadar hiç böyle bir şey olmadı.
Pardon. Arkadaşlar birazcık elim yoruldu ama mola vermeyeceğim sizin için.
Efekancığım, ben bir aşağı iniyorum. Geldiğimde odam mümkünse dağılmamış olsun, tamam mı?
Çünkü bir saniyesini bile kaçırmak istemezsiniz.
Çocuk sanıyor.
Aa kız Mine.
Başlıyoruz.
Nasılsın, bir selam sabah yok mu?
Merhaba Hürdane yenge.
Gel bakalım, otur biraz bizimle.
Onun sınavı vardı, sınavına çalışacak.
Anneciğim sınav online'mış. Girdim ben.
Ana, nasıl geçti bakalım?
100 aldım.
Affedersiniz.
Maşallah benim Mine'me. Aa, görüyorsunuz mu ne de başarılı. Tü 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 tü, maşallah.
Bir de burada kaç kere affedersiniz derim yorumlara yazın.
Biliyordum ben ama çok iyi yetiştirdiniz bunu. Örnek öğrenci, örnek. Böyle evlat herkese nasip olmaz.
Ve doğru bilene benden ödül.
Tamam, bu kadar övmeyin, ne oluyor ya?
Seni övmeyeceğiz de kimi öveceğiz?
Arkadaşlar abone ol ve like atmayı unutmayın.
Gurur kaynağımızsın sen bizim.
Evet değilse ödülünüz aktif olmaz.
Arkadaşlar sadece abone olup ve like atacaksınız.
Maşallah canım benim. Ne oluyor ya?
Bu kadar zor olmamalı.
Kafamıza taş falan mı düştü?
Evet ya.
O ne demek canım?
O kadar da zor değil.
Öyle demek istemedim yani. Çok teşekkür ederim de siz iyi olduğunuza emin misiniz?
Sadece bir like atıyorsunuz, bir tuşa basıyorsunuz.
Sadece şu yukarı gösteren oku yapıyorsunuz.
Madem sınavlardan 100 alıyorsun, o zaman benden sana bir hediyesi.
Bir de kırmızı butona tıklıyorsunuz. O kadar.
Al bakalım.
Affedersiniz.
Hürdane yenge?
Başka bir şey var mı?
Altın mı? Normalde sen bizden çalmaya çalışırdın bak. Emin misin?
Al al, sana her şey helal.
Hoş olsun.
Teşekkür ederim.
Affedersiniz.
Ben en iyisi size kahve yapıp getireyim.
Unutmayın kaç kere affedersiniz dediğim yorumlara yazın ama like atıp abone olmazsanız aktif olmaz.
Affedersiniz.
Ben de iyi miyim kötü müyüm anlamadım.
Affedersiniz. Bu arada Feyza'nınki de sayılır.
Yani bizimkiler o kadar garip davranıyor ki. Sana ne oldu?
Sözlüden kalmışım.
Nasıl yani, sen mi?
Evet ya, hiç çalışmadığım yerden çıktı. Resmen kaldım.
Nasıl yani, sen öyle bir soruyu yapamadın öyle mi?
Of neyse, ben okulu bırakıyorum. Bad girl olmaya karar verdim. Bye.
Ne? Az önce bu gerçekten yaşandı mı? Her şey çok garip. Kahvelerinizi getirdim. Alın bakalım. Afiyet olsun.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Hayatımda hiç bu kadar güzel bir kahve içmemiştim.
İyi de daha içmedim ki.
Hayatımda hiç bu kadar güzel bir kahve içmemiştim.
Konu kahve olunca bizim kız bir numara.
Affedersiniz.
Gerçi her konuda öyle.
Maşallah.
Maşallah.
Madem şu an her şey istediğim gibi, o zaman bunu birazcık kendi eğlenceme
Arkadaşlar bir de bildirim açmayı
Affedersiniz.
kullansam sorun olmaz sanırım.
unutmayın.
Ben bir yukarı çıkayım.
Videomuzu hemen izlemeniz gerekiyor.
Affedersiniz. Evet.
Efekan? Sen hala kitap mı?
Bunu kaçırırsanız üzgünüm ama bunun part 2'si gelmeyecek.
Meseleleri sorgulama. Efekan!
Yani part 2'si 2025'te gelecek. Bu yüzden sakın bildirimi açmayı unutmayın.
Bana beslenme çantasından tüm abur cuburlarını vermeni istiyorum.
Peki, ben paylaşımcı bir bireyim.
Arkadaşlar pardon. Ama her an tetikte olun. Çünkü pazar günü de yayındayız.
Evet.
Bu yüzden bildirimleri açın ki her an tetikte olun.
Ya da arkadaşlar belki bu videodan sonra bir video daha atabiliriz.
Sebze gelişimim için çok yararlı. O yüzden
Evet, bu yüzden bildirim açın ki her an tetikte olabiliniz.
protein almaya da dikkat ediyorum.
Evet yani her an bir
Cips?
Tüketmiyorum.
video atabiliriz yani.
Evet.
Asla yapmayacağı bir şey. Bugün ben ne dersem onu yapacaksın.
Evet yaparım çünkü ben büyüklerime saygılıyım.
Çünkü arkadaşlar abone olun.
O zaman önce şu yerleri süpür.
Arkadaşlar abone olun.
Affedersiniz.
Like atmayı unutmayın.
Bir de bildirimleri açın değilse bu ışık videolarını kaçırırsınız.
Her şey için özür dile. Her biri için ayrı ayrı. O zaman da kafamı şişirir.
Evet.
Her neyse bir kere de olsa özür dileyeceksin çünkü artık buraya kadar geldi.
Evet. Bildirim açmazsanız da abone olun. O zaman da her an tetikte olabilirsiniz.
Özür dilerim.
Şimdi odamdan çık ve benle neden bir daha asla
Arkadaşlar kaç dakika oldu bakalım.
Hayır, bırak bırak.
geri dönme.
Peki, senin odan senin kuralların.
Bırak bırak. 4 dakika kaldı.
Bu arada çıkarken kitabı alabilir miyim?
İyi.
Aa, bana bak bana.
Efekan ne işe yaradıysa.
Affedersiniz.
Annemlerde de yarar mı?
Hayır onu ver.
Anne,
Söyle canım.
Onu.
bana pizza yapar mısın?
Aa tabii tabii, sen iste yeter. 5 dakikaya hazır.
Yeter ama yeter.
Yok artık işe yarıyor. Dürdane teyze, sen de
Affedersiniz.
10 dakika.
gelmişken şu evin tozunu bir alsan.
Hay hay, hemen Mineciğim.
Yok yok.
Muzaffer teyze sana da zahmet olmazsa manikür rica edeceğim.
Hadi bakalım uzat toynaklarını. Heh. Bak görüyor musun ne de güzel oluyor. Pizzan da geldi.
Teşekkür ederim anne. Yemek yapmayı unutmamışsın. Yıllardır ben yapıyorum.
Başka bir şey de ister misin?
Suyu da alabilir miyim?
Arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar
Tabii canım, nasıl istersen.
Dürdane yenge, yelpaze lütfen.
çekeceğiz. Girsin.
Evet, böyle daha iyi.
Daha çok trende girsin diye sonuna kadar çekelim.
Al canımın içi, portakal suyun.
Trendler gelir.
Uzun zamandır böyle bir gün yaşamamıştım. Ne uzun zamanı ya, hiçbir zaman.
Arkadaşlar son kez söylüyorum. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.
Ne de güzel oluyor görüyor musun?
Hoş biraz.
Bu özel krem, özel.
Teşekkür ederim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar
Affedersiniz.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Benim biliyorsun telefonum eskidi. Bana yeni telefon alır mısın?
Ay aldım bile bak.
dünya tersine dönseydi videomuz Mete Kaya'yı.
Ne? Teşekkür ederim. Benim bilgisayarım da birazcık eskidi.
Mete Kaya'yı.
İşten döndüm geldim. Sana da yeni bilgisayar getirdim al.
Babacığım bunu normalde 2 yıl yalvarsam almazdınız.
Affedersiniz.
Hatta bilgisayarla falan da yetinmedik.
Tablet.
Evin tapusunu da senin üstüne yaptık kız Mine.
Yok artık, daha neler.
Arkadaşlar böyle bir şey bekliyorsanız like atın, beklemiyorsanız abone olun.
Hatta tapu da yetmez dedik. Arabayı da senin üstüne yaptık.
Araba kullanmayı bile bilmiyorum ama neden olmasın ki? Sonunda hak ettiğim değeri görüyorum. Gerçekten 40 yıl düşünsem böyle bir dünyada yaşayacağım aklımın ucundan bile geçmezdi. Bu arada anneciğim, sabah evin içine bir kedi aldım, artık bizimle olacak. Yani görürseniz şaşırmayın.
Ay ne tatlı şeysin sen. Bizim mi oldu bu şimdi, ne tatlı bir şey.
Peki birazdan arkadaşıma gideceğim, olur mu?
Aa tabii canım.
Affedersiniz.
Sen bir de benden izin mi alıyorsun?
Bu arada yatıya da kalacağım.
Arkadaşlar telefon gidiyor. Farkında mısın?
Anne, sana diyorum yatıya kalacağım. Dürdane yenge sen de yelpazeye devam eder misin? Muzaffer teyze, ne oluyor ya, neden dondunuz? Anne yatıya kalacağım dedim. Anne, anne, anne sana diyorum.
Mine. Mine.
Anne, anne.
Kız Mine. Kız Mine sonunda uyandın.
Ne oluyor, ne oluyor? Dünya bir an tersine döndü sandım. Hepsi bir rüya mıydı?
Rüya mı gerçek mi ben anlamam. Hadi kalk hemen temizlik yapıyorsun. Bana bak 2 saat içinde bu ev pırıl pırıl olacak, tamam mı?
Hayatımın en güzel anlarını yaşıyordum. O da rüya mı çıktı? Arkadaşlar anlaşılan ki benim günlük rutinim başlıyor. Siz de ne yapın? Kanala mutlaka abone olup videoya en az 150 bin beğeni atmayı unutmayın. Çünkü eğer 150 bin beğeni atarsanız muhtemelen Genze'ye de böyle bir bölüm çekebiliriz.
Kız sen hala yatıyor musun? Kalksana. İşler bekliyor hadi.
Tamam anne ya, geldim. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hadi hadi.
Geldim.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım ne olur beğenirsiniz.
Arkadaşlar
Lütfen.
umarım videoya like atıp abone olmayı.
Görüşmek üzere.